Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale kasacağız. Arkadaşlar çok güzel oynayamıyorum, kusura bakmayın. Yani kasamıyorum kupa. Çok gıcık ediyor oyun ya. Bir kazanıyorum bir kaybediyorum. Yani bayağı bir kastım. Kasıyorum düşüyorum. Bir maç kalıyor düşüyorum. Ben normalde şu anda öbür madenciyi falan geçmiştim, madencinin olduğunu. Şuraya koyayım onu. Ama işte tek sıkıntı ilk onu başlatacağım. Baştan bir enerjimizi atalım. Bu taraftan atıyor değil mi? Tamam. Bu taraftan atması kötü oldu. Ama benim için iyi bir şey. Buraya da salıyorum. Buraya iskelet ordusu basacağım. O da şu an okları var. Eminim. Aa yok. Evet hayır var. Var. Ok gibi bir şey var ama. Ok gibi koruması var. Varmış ha. Ama aslında bu bir salaklık gibi bir şey arkadaşlar. Bademleri de başka bir yere koymadım ben. Mesela yani. Koş baş attım. Pek biri pek atacak. Goblin fıçısı attım. Hiç yoksa oraya koruyalım. Vur vur vur. Kaleye vur. Siz kaleye vurun. Vur. Lan neyse. Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerizekalı oraya atacağımı düşündü ama elimde şu an öyle bir silahımız yok maalesef. Attım. Attım. Evet, sesi kıstım. Oraya vurdu. Cadıyı burada bastım. Evet arkadaşlar. Burada cadı vuracak, ben de buradan koçbaşı göndereceğim. Hayır göndermeseydim. Keşke göndermeseydim. Keşke. Ama yok biraz vurdu ya. Vurdu vurdu en azından. Vurdu ya. Vurdu. Aa, vurmasaydı bakayım işte zaten şu andaki. Hayır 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 hayır. Göndersem şu topçuyu da bir göndereyim yani. Acıdım artık. Göndermiyorum hep. Hiç göndermiyorum. Var. Kullanıyorum. Neden? Çünkü bayağı güzel vuruyor. Ama işte. Attım. Hayır. Ya. Hayır ya. Hayır şansıma tüküreyim. Olmuyor işte ya. Benim sorunum değil bu. Üf, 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 üf. Ne yapabilirim yani? Aklıma bir şey gelmiyor. Bugün normalde PUBG videosu çekecektim ama çekmeyeceğim. Vazgeçtim ve güzel falan düştü.
Arkadaşlar arkadaki sesle kusura bakmayın. Buraya yarın normal kupayı yarın kasacağım. Bugünlük bunu oynayacağız. İnşallah güzel kasarız. Ananı. Aa, buraya attı Goblin çetesi. Çarpma. Yıldırım. Enayi balı. Ananı satayım. Ha smoke yedik. Goblinler sen hi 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 ha. Al sana hi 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 ha. Al, benim de iskeletlerim var. Boş yapma, işine bak kardeş. Koç başına atınca bok yiyecek. Biliyorum arkadaş, biliyorum. Ezberledim artık adamları. Ananı satayım. Ö, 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 ö. Goblinler at, o aldı, ben de aldım. Bu benim için çok güzel bir avantaj. Şeyim var. Anladınız siz arkadaşlar. Evrimli adamın mega şövalyesi var. Benim de. Ah, keşke olmasaydı o. Hayır, hayır. Onu direkt al. Aa, yok arkadaşlar. Yapamadım. Öf. Bir dahakine arkadaşlar yorumları yazanları alacağım. Bugün yorumları açacağım. Yorumlardan istediğiniz şeyi yazın. Ona göre en çok like alan desteği yapacağım. Desteği düzenleyeceğim. Şu ikisi kalacak. Mega şövalye varsa. Şimdi buradan cadıyı değiştir. Ben niye cadı aldım? Bunu hiç bilmiyorum. Ama artı öfke basabiliriz. Evet, iskeletleri olabilir bak. Barbarlar dursun. Goblin çetesi artı goblinler. Bence goblinlerler çetesi. Yani arkadaşlar kafadan sallıyorum ya. Takmayın kafanıza. Böyle goblin ay evet, goblin çetesi attım. O oraya hiç vurmadı şu an. Hiç kullanmadı özellik. Bekliyordum aslında bir tane çarpma. Ben de onu çarptım. Ha ha ha. Evet. Yıldırım attım. Enayi teke. Attım bir tane koçbaşı. Burada zaten her türlü attım. Yani iskeletlerin başına iskeletler atacağım. Buraya da biraz daha vur. Yani hızlıca gitsin diye de çok vurmayacağını ben de biliyorum yoksa. Goblin çetesi. Attım, at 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 at. Ah, bir boka yaramadı ya.
Şu yıldırım öfke basamıyor muyuz? İşte adamda şey var. Attım. Vur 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 vur. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi iki tane koydum ya ben burada. Ananı avradını. Goblinler attım. İskeletler atacağım. Attım da zaten. Goblin çetesi attım. Oğlum boku yedik lan. Ananı satayım. Koş. Bu bir daha ananı. Aa, hayır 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 hayır. Arkadaşlar şu desteği düzelteceğim. Bok gibi destem var ya. Şu yıldırımı çarpmayı kaldıracağım ya onun yerine. Başka iskeletler kaldıracağım. Ama işte kaldıramıyorum. Tek sorun o. Ne yapabilirim? Harbi şıklatınca da bir şey gelmiyor ki aklıma. Zaten şıklatamıyorum da. Çok kötü ya. Bir beceremedim gitti şu oyunu. Ama en azından 7 dakika olmuş. Güzel. Neyse. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz uzun tuttum. Ya çarpmayı tamam. Çarpmayı kaldıracağım. İşte maden çalacağım. Arkadaşlar yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.